Derme devşirme köyümün en eski geleneklerinden biri. Her eve gidilir. Her ev karınca kararınca katkıda bulunur bu geleneğe. Hesap sorulmaz, çetele tutulmaz. Herkesin katkısıyla herkese yetecek yemekler yapılır. Köye gelenlere ikram edilir.
Derme deşirme!
Köyümüz ufaktı. Şimdi çok büyüdü köyümüz. Artık öyle her tarafa gezilmezdi eskiden. Her kapı her şeyden bir şey birer parça verirdi. Onu da getirirdik. Ne varsa hepsini yapardık, yerdik. Kapılar kimimiz asker elbisesi giyerdi, kimimiz pijamalı çıkardı. Değişik değişik şaka, şaka yaparaktan toplanırdı. Şimdi traktörlerle toplanıyor. Daha modernleşti. Köy büyüdüğü için.